Bitch, I did it, I made it, I'm loved and I'm hated. I started from the bottom.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Berat'la sadece Deagle Challenge yapacağız. Berat al Deagle'ını. Deagle, Deagle, Deagle. Aldın ki.
Aldım.
Deagle'dan başka bir şey oynamak yasak arkadaşlar. Ben Deagle'la nasıl oynuyorum biliyorsunuz zaten.
Alayını dövüyoruz. Alanını dö- Hadi bakalım. Ah.
Hadi bakayım.
Nice.
Tam kafamdan böyle bıçaklıyordum ya.
Hop Bunny. Oha lan Bunny çok iyi yaptım. Bero bir daha Deagle al. Ama çelik yelek alabilirsin. Sakın silah alma.
Çelik
Çelik yelek al ki gövdeden iki vuruş yeme.
alırsın. Aldım bile.
Deagle Challenge, hadi bakalım.
Ey genç, ne yapıyorsun? Abi vuramadım. Aa.
Oo beyler. Zıplarken indirdi.
Arkadaşlar öbür videom beş iki kat hızlı mı neydim?
Çok iyi.
Orada ona atmıştım kafa.
Evet. Sonra ben de ma ben de maç sonu sana attım.
Çift Berat falan
Ha bomba yasak mı olsun yoksa kullanalım mı?
ne?
Bomba, flash, molotov.
Yok olmasın olmasın.
Oha! Wanted? <laughs> Berat.
Çıktığı gibi mi oldu?
Hile yok bu arada. Videoyu izleyince görürsün. Kanka bomba al istediğin kadar.
Bundan sonra direkt benim videomu çekiyoruz yalnız.
Hani senin kanalın şey linkini atarım ben. Bak buraya ben G T G yazdım. Neden G G G, G G ne lan? Konuşmayı unuttum.
Bakın nasıl yapabiliyorduk? Bak ben de yaptım. Şapka yaptım. Kırmızı şapka. Gene one tap atabiliyorsan at kardeşim. Bunny ile kafa. Hadi bakayım. Ya sen onda olmanın avantajlarına bak. Ah.
Hadi bakayım. <laughs> Bombayı ölürsün öyle.
Bomba yasak dedi. Bomba yasak dedik.
Bomba yasak değil. Bomba alabilirsin dedim ben sonradan.
Tamam. Hemen şöyle bombamızı alalım hepsini.
<laughs> Hepsini aldım lan cidden.
Yok yok almadım.
Ben de hepsini aldım hala. Dört tane bombam var. <laughs> Daha alamıyorum.
Almadım.
Daha alamıyorum. Berat ye şunu kafana. Lan! Oha! Sen yan orada cayır cayır. Za yanarak ölecek.
Oğlum canım gidiyor lan.
Lan!
Yapma bir daha. One tap mi atacaktın sen bana?
Kanka sendeki o ping ne lan öyle? Kanka sen bende uçuyorsun lan.
Sende, sendeki pinktir o. Bende hiç öyle bir şey yok.
Yo. Bende bir ping var oğlum.
Bende?
Bilmiyorum onu kendim bil.
Ay yeleğimi kırmış. Bir daha almak zorunda kaldım.
kırk ping var.
İyi tamam ya, az önce lag oldu galiba. Server'ın.
İnternet kötü, ne yapalım? <laughs>
Lan tut şunu.
Tuttu bayağı. Bayağı tuttu. otuz can götürdü. Bravo babam.
Aga Deagle'la da taramazsın ha. Ayıp oluyor bak. Şöyle vuruyor.
<laughs>
Manyak. Oğlum Deagle diyoruz lan. M dört A dört değil. M dört.
M dört.
Gel bundan sonraki Zeus.
Ne?
Zeus alak. Ne, Zeus ne biliyor musun sen?
Evet. Tabanca gibi bir şey.
Tek mermim var.
Fazla C S oynadığım için. Neredeyse hiç oynamıyorum. Bu nasıl ping lan? Lan.
Hova. Hova. Lan yaklaşma.
yüz otuz bir.
Yaklaşma lan. Kafana molotof attım. Oğlum sende çok lag var. Ha bu sefer oha uçtun lan sen. <laughs> Kanka uçuyor şöyle.
<laughs>
Ana lan. Anam dedim yanlışlıkla.
Ne alalım?
Seni hiç alakadar.
Seni hiç alakadar etmez.
Dı dı dı.
De, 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 de.
Ne boş yaptın be kardeş.
Ay tam bir şey söyleyecektim de boşver. Oo.
Hadi bakayım. Oha uçuyor. <laughs> Asiktir. Çok iyi.
Küfür etme ama.
Kanka videoyu izleyince görürsün, acayip iyi.
<laughs> Ne oldu oğlum? <laughs>
Uçtun oğlum sen. <laughs>
Videoyu bana at Gmail'den. <laughs>
Niye atayım lan? İzle işte. Görüntülenme gelir ne güzel. Geçen kanka bir önceki bedava R C videosu iki yüz elli görüntülenme.
Doğru. Ben onu çekeceğim. <laughs> Ben de çekmek istiyorum.
Öldün.
Lan yanıyorum, olmaz. Lan iki tane bomba almış ya. Doymadım mı? Anlamıyorum.
Lan tarama. Lan.
Ya oraya saklamışlar.
Huh huh. Oğlum sendeki lag ne lan?
yüz kırk sekiz ping.
<laughs> Bero Zeus al.
Zeus al.
Ekipman yerinden Zeus al. Direkt rush yapacağım. Bu arada bu el deagle alan da oç. Küfür sarı dolar yedirtmiyor, tamam mı? Sadece flash serbest.
Kanka ben Zeus'u
Evet. K ekipman yerinde. Çelik yere kaldığın yerde.
tam aldım ama şey sonra onu alamıyorum elime. Heh.
K üçe bas, bir daha üçe bas.
Aldım.
Aha sen harcadın hakkını. Sen sadece bıç, sadece bıçsın. Sen sadece bıç oğlum. Şerefsize bak, böyle yersin işte Zeus'u. Bak İl M K N eksi bir oyuncuyu şokladı. Neden M K N? Boş ver.
Bilmiyorum.
<laughs> Boş ver sen. Oğlum her şeyi alabiliyorum ama deagle al. Ben normalde de rekabetçide param olmayınca da bazen param olunca da deagle aldığım için iyi oynuyor.
Benim parama baksana.
Kanka sana çok iyi bir flash taktiği yapacağım bak.
<laughs>
Lan ananı avradını. Ayıp değil mi lan?
Ben,
Oha taradım. Senin gibi taradım, işe yarıyor kanka. Onaylandı.
kanka, kanka artık, artık beni öldüremeyeceksin.
<laughs> TikTok challenge. Neden?
Kanka hani ben uçuyorum hep.
Aa lan Deagle'ı attım.
<laughs>
Lan. Alırım alırım. Bero o ping ne reis? Ne yapıyorsun? Yurt dışından internet mi getiriyorsun?
Kanka yok yok.
Oğlum,
Bizim evde P U B G oynuyorlar galiba.
oğlum Çin'deki insanlarda o kadar ping yok lan.
<laughs>
Oh, ölüyorum. Hayır. Hayır lan.
Ay.
Pingli çocuğa öldük. Göremiyorum ki sen beni. Ben seni. Sen beni ne lan? Totoş.
<laughs>
Totoş.
Ne?
Ne? Are you fucking really?
Ne?
Tamam lan pusacağım ama koyayım. İnat değil mi?
<laughs> Ben de.
Aga sen uçmasan seni çok rahat vuracağım ama.
<laughs>
Ka kardeşim P U B G mi oynuyor? Ne oluyor? Aga şuna bak. Oğlum hareket bari etme lan. Bu ne? Oh yersin öyle kafayı. Yürü git şimdi. Kafan... Oğlum bu ne lan? Hocam bir şey diyecektim ben hocam. <laughs> Hocam bir şey diyecektim.
Ne oldu?
Parmağı havada öldü. Bir şey soracak mısın? Parmağın havada öldü sen.
<laughs>
Video mükemmel oldu. Çok komik yerler var ya. Vura. Vura. Bero sen şu flash'ı ye bir kafana.
Pingin düzeldi mi? Çık bakayım. Çok düzelmiş ya.
<laughs> Neden bu kadar düzelmiş ya?
Oha. Oğlum sen ben, ben seni bir öldürüyorum yana koyuyorum şöyle. Şöyle bak. Zombi dansı yapıyor. Robot dansı. Değil, değil.
Kaç param var?
on altı bin. Daha da çıkmıyor zaten.
Benim de.
Oğlum üç yüz. üç yüz <laughs> düşman öldürdüğüm için vermişti <laughs> evet. üç yüz ne lan? Lan kaydıramadım mouse'u. Öl lan.
Yemezler. Aa, bunu yerler işte. Bir daha at.
Çık lan.
Yo.
Kolaydın Berat. <laughs> Oğlum tabloya baksana. <laughs> Full yendim lan. Bir el almış gözüküyor havada. Şimdi her taraf mavi olacak bak. Hazır mısın? Gördün mü? Lan? Ha. Ha tamam. Ver al Deagle'ını.
Aldım.
Düzgün konuş lan. Aa pingin düzelmiş, gel buraya. Ama iki tur kaldı şimdi. Pingin düzelsen olacak. Düzelmemiş lan, bu ne? Gelme. Rush yapıyor bir de manyak. Oğlum sen manyak mısın? He? Manyak. Oğlum sen niye hep değişik değişik ölüyorsun lan? Psikopat. Çocuğun ölüsü bile rahat durmuyor. Oo, e, ekran aydınlandı.
Arkadaşlar bir, bir dakika mikrofonu kapatacağım.
Neden? Video zaten birçok oğlum. <laughs> Nereye sıkıyorsun lan? Oğlum ben seni nasıl vuramıyorum bak. Çıldırtma adamı, yersin headshot'ı. Yiyecek misin? Yedin öyle.
Nice.
Çok güzel video oldu arkadaşlar. Berat'ı yine eziyoruz. Arkadaşlar Berat'ın miki miki kapamış. Bana ne? Görüşürüz. İyi kalın. Like atın, abone olun. Görüşürüz.